Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yine bir baba oğul videosunda karşınızdayız. Evet, bugün ne yapacağız? Bugünden itibaren Emir geri takla atana kadar geri takla derslerine başlayacağız. Evet arkadaşlar, Emir geri takla atmak çok istiyor ve denemeler yapıyor. Ee, tek başına da atmasını istemiyorum ve bundan sonra öğretene kadar onunla birlikte geri takla çalışacağız. Hazır mıyız babacığım? Arkadaşlar lütfen yalnız başınıza evde bunu denemeyin. Tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Ee, lütfen babanızla birlikte bizi takip ediyorsunuz ve aynı şekilde siz de çalışmalarınızı yapıyorsunuz ve geri takla atmayı öğreniyorsunuz. Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet.
Are you ready?
Evet. Evet.
Evet, hadi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk etapta nasıl başlayacağız? İlk etapta bakın böyle güzel bir e, yumuşak bir yere geliyorsunuz. Tamam mı? En güzeli de yatak evde. Evet, hop. Bu, bu şekilde yavaş yavaş elinizi, elinizi arkadaşlar kafayı yavaşça arkaya atıp hop, aferin. Evet babacım gel tekrar. Arkadaşlar her gün bu şekilde çalışacağız. Hayır, yandan yavaşça ellerinizi koyuyorsunuz ve taklaya hazırlıyorsunuz. Gel babacım buraya. Arkadaşlar bakın. Hadi yavaşça kafayı yere doğru indir, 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 acele etme. Hop, süpersin. Gel bakalım tekrar. Arkadaşlar hiç acele etmek yok. Bu iş sabır işi. Yavaş yavaş deneye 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 işi bitireceksiniz. Gel bakalım baboş, hop. Harikasın. Tekrar. Evet, yavaş bir daha. Hop. Oley. Harika gidiyoruz. Evet. Hadi bakalım, çok yavaş. Önce kafayı, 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 kafayı. Hop, süpersin. Gel bakalım. Devam ediyoruz. Hiç acele etmek yok. Yavaşça eğiliyoruz. Evet. Babacım, belini, belini aşağı tamamen indireceksin. Anladın mı? Hiç acele etme. Dur böyle. Dur böyle. Heh. Hop, atıyorsun. Elini mutlaka aşağı kadar indireceksin. Unutma. Tamam mı babacım? Hadi bir daha. Gel bakalım.
Terledim.
Terledin mi? Evet arkadaşlar, Emir terledi. Evet arkadaşlar, Emir'in e, üstünü değiştirdik, biraz terledi. Terleyince de rahat hareket edemiyor. Evet, şimdi tekrardan e, dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Tekrar hazırız. Gel bakalım babacığım buraya.
Karın kas, karın kas.
Among Us, Among Us.
Adam. Gaz.
Gel, gel, gel.
Allah.
Hadi bakalım. Bir saniye, yavaş. İndir bakalım. Hop. Aley. Harika gidiyoruz. Bir daha. Hop. Harika. Arkadaşlar. Hop. Devam ediyoruz. Gel bakalım.
Sırtım acıdı.
Hadi bakalım. Bir daha.
Yavaş. Yavaş.
Hadi hop. Harikasın. Gel bakalım. Tekrar. Hadi. Yavaşça. Hop. Harikasın.
On tane takla attırabilir miyim?
Hadi. Ama ne zaman? Yavaş yavaş. Hemen bir kere de böyle pat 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 atamazsın maalesef.
Evet yani ama çocuk hızlı oluyor.
O yüzden arkadaşlar babanız da evde tabii hızlı olacak.
Böyle.
Devamlı, hayır, devamlı çalışacaksın. Çalışmadan bu iş olmaz. Gel.
Böyle o hızlı yapıyor, ayağı ufan bir geçiriyor, on tane takla.
Babacım, şimdi işimize bakalım. Hadi. Bir, iki, üç.
Yavaş. Hızlı.
Evet, harika.
Ne oluyor?
Gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi yavaşça eğil. Hadi bakalım. Tekrar. Kaslar da süper çıkıyor. Oraya bakma. Direkt buradan. Direkt kafayı aşağı doğru yavaş yavaş. Yavaş yavaş eğ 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 böyle. Ondan sonra ayaklar şöyle. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bir, iki. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Eğil. Hop. Evet arkadaşlar, kesinlikle önce bu hareketi çalışacaksınız. Evet babacığım, devam et. Aferin. Harikasın. Önce bu hareketi çalışacağız. Evet. Hadi bakalım. Eğ beli aşağı. Eğ beli. Devam et babacığım. Aferin. Devam et. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar çalışmaya. Harika.
Çok şey oldu.
E, sen he, sen eğil. Biraz daha böyle belini tam olarak arkaya doğru yatır. İyice ellerini arkaya doğru yatır. Ellerini koy, ellerini, ellerini koy. Yatağın üstüne ellerini koy. Hadi ellerini, önce eller, aferin. Kafa değil, önce eller. Hadi bakalım. Gel bakalım. Önce eller. Hop, aferin.
Kafa yoktu ama.
Harika. Tamam ama bana bak.
Kafa yoktu.
Sen ellerini koyacaksın. Önce arkadaşlar ellerimizi koyuyoruz. Hadi bir daha. Arkaya doğru yatıyoruz. Aferin.
Kafa yok.
Geri takla öğreniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
E, elini koyuyorsun.
Kafa.
Elini, kafayı koymuyorsun. Düşünsene yerde yerde olduğun zaman nasıl olacak?
Yani şu yukarıdan açacağım geri takla.
Ama kafan çarpar. O yüzden ellerini alıştır. bir, iki, üç. Aferin, iyi gidiyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Ne ya?
Evet. Evet arkadaşlar. Bir daha.
Hadi.
bir, iki, üç. Evet. Çok fazla arkaya doğru gitme. Duvara gidersin. Hadi bir daha. bir, iki, üç. Kendini yavaş yavaş.
Eller yok. Eller yok.
Hayır, yavaş yavaş. Sal şimdi tekrar. Tekrar acele etme. Evet.
Hadi ben
Evet, evde geri takla öğreniyoruz. Baba oğul evde geri takla birinci gün arkadaşlar. Her gün birlikte çalışacağız. Bakalım kaç günde kendi başına takla atmayı öğrenecek. Hadi bir.
öğrenilmiş.
Hadi bakalım. Hop.
Aa!
Harika. Devam ediyoruz. Hop. Devam ediyoruz. Harika gidiyoruz. Bir daha. Bir, iki, üç. Hop. Harika. Hadi bakalım. Hadi.
İnşallah ayakta durabilirim. Ayak.
Evet.
Yani geri takla ayakta durmak gerek.
Ayakta durman için acele etme. Bu sanıyor ki arkadaşlar hemen bir iki denemede işi bitireceğiz. Hadi. Gel bakalım.
Ee.
Gel bakalım. Devam ediyoruz. Evet. Gel bakalım. Kafanı eğ aşağı. Hop. Evet, gel bakalım. Devam ediyoruz. Gel. Hadi bakalım. Kafayı eğ aşağı. Eğiyorsun kafanı.
Geri takla vurulmadı.
Hadi bir daha.
Geri takla.
Evet.
Geri takla.
Evet. Olacak ama olacak, yavaş yavaş. Hiç acele etmeyeceksin. Önce önce kendini atarken babacım havaya doğru atmıyorsun. Geriye doğru. Gel.
<laughs> Bayağı zor. Düşerim.
Evet, hadi gel. bir, iki, üç.
Bismillah.
Aferin.
Dizime koyuyordum.
Devam ediyoruz. Gel bakalım. Devam ediyoruz.
İki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç. Aferin. Devam et.
Çok zor.
Gel bakalım. Hadi bir, iki, üç.
Bismillah.
Aferin.
Lan beynim kırılıyor.
Evet. Bir daha.
Yavaş yapalım.
Tam yavaş yavaş.
Sadece yavaş. Yavaş.
Evet.
Yok sırtım acıyor.
Evet. Elimi koydum.
Ama el mi?
Sen yavaş yavaş. Bak yavaş yavaş koy böyle. Yavaş yavaş arkaya git babacığım. Hadi. Ayağını, ayağına bastım yanlışlıkla. Gel. Devam ediyoruz.
Üstüme yiyeceğim biraz.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş eğil. Aferin böyle.
Üstüme yiyeyim dur.